PKK da paralelin bir versiyonudur. Nedir ortak yanları? Mutlaklaştırmak, kişi putlaştırması. Eğer bir kişiyi sorgusuz sualsiz dinler, onun emirlerini Allah'ın emri muamelesi yaparsanız bunların hepsinin ortak tarafı budur. Eyvallah. Hiç fark etmez. Kişiyi putlaştırdınız mı paralel din odur. Kişinin putlaştırılması neredeyse. Dolayısıyla Şii diyorsun. Oo, Şia'da paralel dinleri yani sayacak olsak herhalde yani buradan arşa uzanır. Dolayısıyla siz söyleyeceksiniz. Daha büyük platformlar onların. Daha büyük platformları onlar işgal etti. Onlara siz söyleyeceksiniz. Sizler tabandan söyleyeceksiniz. Teker teker ilgileneceksiniz. Hiç kimseye topu atmayın. Topu taşa atmayın. Yani elinizi taşın altına koyacaksınız. Yüreğinizi taşın altına koyacaksınız. Risk alacaksınız. Hocanız bu kadar risk almışsa siz de o kadar risk alacaksınız.